Evladım, denize karpuz kabuğu mu atılır? Hiç mi şey öğretmiyor sizin anneleriniz?
Can Kurtaran abla, benim anneannem der ki karpuz kabuğu suya düşmeden denize girilmezmiş.
Ah şu büyüklerimiz ah. Şöyle güzel atasözlerinden de anlatınsana çocuklarınıza.
Hadi kumdan kaya yapalım. Ama önce denizden su almamız lazım. Kumu ıslatacağız ki kalemiz olsun.
Uşağım dikkat et, suya düşeceksin ha.
Anacığım merak etme, biz Karadeniz evladıyız. Anneciğim, ben de bu çocuklarla oynayabilir miyim? Üstün başın kum olur kızım. Biz buraya güneşlenmeye geldik. Ama bronzlaşmak hiç eğlenceli değil.
Hanım abla dönsene bir buraya.
Bana mı seslendiniz?
He he sana seslendim, orada aç aç duruyorsunuz. Gelin burada biraz ekmekle meyve suyu yiyin.
Evet anneciğim, benim de karnım acıkmıştı. Hadi gidelim. Çabuk önüne dön. Hadi sen de atlasana. Şu çok eğlenceli. Geliyorum.
Çocuklar çok açılmayın. Ya inşallah hiç kimse boğulma tehlikesi atlatmaz. Benim de yüzmem çok iyi değil ama bu işi geliri güzel olduğu için kabul ettim.
Ay ne iyi etmişiz de gelmişiz bu denize. Kumları da pek sıcakmış.
Ne diyorsun, duyamadım.
Kumlar pek sıcakmış diyorum.
Romatizmalarımıza da iyi gelecek inşallah. Belki de buradan koşa koşa çıkarız kız. Huu, kızım bir baksana hele.
Ay bir de rahat vermediler şurada. Ne oldu teyze?
Siz kalkın da biz oturak acık şurada.
Görmüyor musunuz? İleride boş şezlonglar var. Hadi güzel kızım. Oranın güneşi daha iyi. Daha da beni buradan hiç kimse kaldıramaz. Ay ne yapıp ne edip suya girmem lazım. Şu çocukların eğlencesine baksana. Anneciğim ellerimi yıkamam lazım. Tamam kızım, şu kıyıdaki suyla yıka. Kızım ne yaptığını zannediyorsun? Çabuk sudan çık yoksa yanına geleceğim. Gelemezsin ki, sen ancak klorlu havuz suyuna girersin. Hadi hep beraber suya dalıyoruz ve altmışa kadar sayıyoruz. İmdat! Can kurtaran yok mu? Kızım boğuluyor.
Şey bana güvenmeyin, benim yüzmem o kadar yok. Siz atlayın kurtarın kızınızı.
Geliyorum kızım, geliyorum.
Ben yetmişe kadar saydım. Hızlı saymışsındır. Aynı anda girdik. Kızım gel kurtarayım seni. Anne biz eğleniyoruz, ne kurtarması? Suyun altında nefesini en çok kim tutuyor oyunu bu. Hatırladım. Çocukken ben de oynardım. Anne sen oyun mu oynardın? Hatta rekorum iki buçuk dakikaydı. Hadi gel birlikte oynayalım. Ahiretliyim. İyice ısındık. Gel şimdi bacaklarımızı kuma gömelim.
Allah gecinden versin. Ne ölmesi ne gömmesi kız.
Kalk hele kalk. Sağ ol sağ ol. Boğulduk yavrum yeter.
Teyzeler siz bizim oralara gelecektiniz ki daha oranın denizi de bir başkadır, kumu da bir başkadır. Ay uşağım pullarınız çıkacaktı suda, biraz daha duraydınız. İyi ki çıktınız ha.
Anacığım çok üşüyoruz. Gel gel dondurmacı var, dondurma alalım. Tamam tamam geliyorum. Aa bunlar kafa. Burada yatan teyzelerin ruhu için El Fatiha. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Gel kaç kaç. Ay ne oldu bize?
Bir ara sanki öbür tarafa gittim geldim.
Sen ne yapıyorsun burada evladım? Ağzımız burnumuz kum dolmuş. Teyze ben sizin üstünüzdeki kumları temizliyordum. Çocuklar sizi kuma gömmüşler.
Hani nerede çocuklar? Senden başka kimse yok burada. Tamam tamam kızmayacağız sana. Bir daha olmasın ama.
Hasbinallah ve nimel vekil.
Oo, çok soğukmuş bu su. Aman almam lazım o simiti. Maaşımdan keserler yoksa. İmdat! Kurtarın beni! İmdat! Yok mu kurtaran? Can kurtaran!
Can kurtaran abla, oradaki su diz boyu. Kalk ayağa.
Ay çok utandım. Gerçekten de su alçakmış.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kız kardeşim Minişler L P S Maya'ya da abone olursanız çok sevinirim.